Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemâl Serhat ve bugün sizlerle birlikte yıllar sonra YouTube'a bir video atacağım. Evet. Neyse de. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi daha demin bir kere daha çekmiştim. Bu sefer ikincisini çektiğim. Bu arkada gördüğünüz spawnerlardan herhangi birinden herhangi yaratıklar çıktı. Modu tekrar indirdim. Derken farklı bir mod indirdim. Şurada zaten görüyorsunuz üstte, sağ üstte gördüğünüz gibi. Modu indirdim. Ve bu sefer yanımda cephanelikleri taşıdım. Kılıcımız, yayımız yemek için. Daha sonra çakmağımız yakmak için. Bunları ben koymayı unutmuşum arkadaşlar. Ya, ne kadar noobum. Mermimiz de var. İnşallah bu kötü yaratıkları yeneceğim. Ve YouTube'a dönme şerefime bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir like atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet, tüm aralıkları yaptım ve arkadaşlar başlayabiliriz. İnşallah çok kötü şeyler çıkmaz. Basıyorum. Pillager, pillager, pillager. Defol git, defol git, defol. Uf, mermiyi pek harcamayacağım. Bir tane daha basıyorum, inşallah kötü bir şey gelmez. Köylü geldi arkadaşlar. Bir daha basıyorum. Yine pillager geldi. Abi başka bir şey gelsin ya. Enderman yumurtası da var arkadaşlar. Böyle yapınca daha iyi mi çıkıyor? Abim. Bak gelme. Abi sen abi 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 dur abi abi dur abi abi vallahi abi bak sen beni yanlış, sen bir git abi, sen beni yanlış aldın abi abi. Geliyor mu? Mermi mermi mermi. Nasıl değiştiriyor mermi? Mermi nasıl değiştiriyor? Nasıl lan? Nasıl mı tutacağız? Basılı tutmuyor. Nasıl değiştiriyor mermi?
Nasıl değiştiriyor mermi? Mermi nasıl değiştiriyor?
Nasıl değiştiriyor mermi? Mermi nasıl değiştiriyor? Mermi nasıl değiştiriyor? Mermi değiştirmiyor arkadaşlar. Yandık. Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Sızdırılan görüntüler, evet. Dur lan dur. Çok kolay. Bu hala ölmedi. Çile çekelim arkadaş.
Hadi ya. Lan ne oluyor anasını? Oyun öyle bir kastırıyor ki şu an var ya. Bak işte. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oluyor ki? Oğlum. Bu ne lan? Bu ne iskelet olarak öldü ki? Aga. Nasıl bir kafa var? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, ikinci fırlatım videomuza geçelim. Hayatta kalma yaptık da normal yap. Time set night. Hep gece olsun. Nerede şu? Hayır, nerede olmadı? Nerede ya? Heh, her zaman gündüz. Yap. Bir de bu mermi niye? Ha. Şimdi anladım. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bakalım. Lan oğlum öne gel lan. Bakalım. İkinci kutudan ne çıkacak? Ama güzel bir şey çıksın. Gördüğünüz gibi bunlar var. Ya bu ne oğlum? Bu çerez ya. Tamam. Bunun küçükleri zarar veriyor. Çok kötü. Öyle. Bakalım ikincisinden de 3 kere açacağım arkadaşlar. Hay anasının. Öyle. Yan lan. Abi dur abi. Abi dur abi. Abi seni çok severim. Biliyorsun en sevdiğim. İpini. Lan oğlum yıkma buraları ya. Öl lan. Aha. O kendi halinde takılsın arkadaşlar. Şimdi onu öldürmeye üşendim. Bir tane daha çekiyorum. Hay anasının. Abi dur. Abi dur abi. Abi mermi bitti. Bitmedi lan. Arkadaşlar şu an mermi bug'a girdi. Öl lan öl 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 öl. Oha işte orası geldi. O zaman çileğe vakti arkadaşlar. Diyorsunuz bu ne biçim challenge, hiçbirini öldüremedin diyorsunuz. Arkadaşlar doğrudur. Ama arkadaşlar ben birazcık destek alacağım ya. Bir daha canlanmazlar inşallah. Abi bunlar canlanıyor.
Hay anasını satayım.
Canlanıyor.
Öl lan. Öl. Öl. Birazcık fazla kısayım. Arkadaşlar şimdi ben birazcık destek alıp geliyorum çünkü bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü olduğu için arkadaşlar destek alıp geliyorum. Bekleyin beni. Destek. Evet arkadaşlar yardım aldım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Bunu açtık şimdi. Yardımımızı da aldık. Dur şunu bir bastım. Uy ne oluyor? İskelet geldi. Ne oluyor lan? Hop. Öldürelim bunu arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane daha basalım. Yine iskelet geldi. Zaten basalım. Yine iskelet geldi arkadaşlar. Şansı bakın. Mermilerini dolduralım arkadaşlar. Bu kimin mermisi lan? Bu mu? Ne oluyor lan? Arkadaşlar çok kasıyor gördüğünüz gibi. O kadar sizin için emek verdim. Son
Adam altın atıyor kodumun zengini.
ne oluyor lan? Anasını satayım, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor buna ne ya? Adam altın saçıyor be birader. Ben böyle zenginlik görmedim anasını satayım. Bu ne lan? Brood Piglin ananın abi sakin ol ya. Mermi yok. Mermi yok. Mermi yok. Mermi yok. Ben kaçıyorum. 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 Abi sal beni bir ya. Geliyor. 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 Çok uzaklaştı neyse. Hemen şu mermileri dolduralım. Uzi. Gel lan. Neredesin lan? Ya bak şimdi ben Uzi ile adamı öldürmeye gidiyorum. Adama işlemiyor. Daha sonra kalıyorum öyle işte. Şşş.
Lan oğlum doldurmadım mı ben bunların mermisinden? Oğlum silahlar kayboluyor anasını satayım. Aga silahlar bile bana dayanamıyor yani görüyorsunuz yani dayanamıyor anasını. Yani bu kadar yani zengin bir adam yaratık görmedim ama bir tane daha yaratık var, o da benim mod. Yani o kadar bug'lı bir mod ki. Neyse şimdi son amanın aman. Gelme yakarım, gelme yakarım, gelme yakarım, gelme yakarım, gelme yakarım. Gelme. Gelme. Hay anasını ben kendim yandım ya. Kendimi yaktım ya. Gelme. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme, gelme. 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 Gelme, gelme lan, gelme lan. Ah yaktım seni. Sen kimsin lan oğlum? Ben Kemâl Serhat'ım oğlum. Kimsin oğlum sen? Hay anasını satayım. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Dur, dur, dur. Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine ha. Buna ok işlemiyor muydu ya? Mermim var mı? Mermim de yok. Öldürme lan beni. Oğlum bak öldürme. Öldürme lan. Ben sana ölmem oğlum ya. Velet oğlum bu velet. İşte veletlere ben ölmüyorum. Oğlum o zaman gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel. Allah'ım. İnek koru beni. Oğlum sal lan beni. Sal lan beni. Sal lan. Sal lan. Sal. Sal. Lan salsana beni lan. Öl lan öl. Hay anasını satayım. Adam ölmüyor ya. Lan öl lan öl. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Ay anasını satayım aha. Balçık git balçık. Abi orada da o var, burada da bu var. Öldürdüm. Arkadaşlar yani bu kadar kolay şeyleri arkadaşlar bana vermeyeceksin, anladınız mı? Yani ben bu kadar kolay ölüyormuş.